<coughs> Atakan kanka hiçbir şey. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta Gobu ile beraber yapı kapışmasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu aralar kanalımızı çok fazla dostlarımız ziyaret etmeye başladılar. O dostlarımız kanalımıza olurlarsa üstüne de bir video şöyle sağlamdan 4000 like atıp o güzel ve şahane fikirlerini de yorumlarda bana belirlerse beni gerçekten çok mutlu etmiş olurlar. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar bizim meşhur köylerden bir tanesine falan gelmedik. Ancak meşhur bir tane gene halkayı yaptım ben. Ve burada da Gobuex var. Gobu, ne yapıyorsun Gobu?
Ama beni görememen gerekiyor. Bak ben bembeyazım ya burada bak.
Senin şapkadan kaybediyorsun sen. Yeşil yeşil oradan gözüküyor.
Şapkayı çıkartamıyorum ben.
Ya çıkartırsın da şu an boş ver, çok da önemli değil onlar.
Şapkayı.
Şimdi arkadaşlar Gobu biliyorsunuz ki YouTube'a da yeni yeni başladı ve bizim bu yapı kapışması muhabbetlerini pek bilmiyor. Hemen Gobu'ya minik özet geçmem lazım. Gobu, şu alan var ya, bir sağdaki alan bir de soldaki alan.
Tamam.
Bir tanesini seçiyoruz. Daha sonra şu gördüğün sandıklara da 5'er tane blok koyuyoruz, kullanacağımız bloklar. Ve sana attığım paralar var yani işte 1000 TL, 100 TL, ne bileyim 10 kuruş, 1 lira ve 5 TL. Bunları da
Beni zengin ettin bunlarla. Bende 1500 TL para var şu an.
daha çok zengin olabilirsin. Yapacağın evin maliyetini sen belirliyorsun Gobu. Ya öyle aydınlanma gelir.
He.
Şimdi Gobu, okey miyiz buraya kadar? Bir sıkıntı yoksa tamam, neymiş?
Okay'im ama bak
Söyle bakayım.
baştan uyarıyorum. Benim yapacağım ev en az böyle 50.000 lira falan olur.
Bak 50 bin lira falansa gene iyi. Ancak bak diyorum ki sana, bu sandıklarda örnek veriyorum işte, sen buraya 5 tane rastgele blok koydun.
Ne?
Ondan sonra ben gelip altına paralandırmalarını koydum. Aynı şekilde sen de benim bloklarımı koyuyorsun. Bir daha sandıklar açıp bakmıyoruz ama, anlaştık mı?
Tamam anlaştık. Kabul. Kabul.
Tamam, okey, kabulsek 5 tane bloğu seç kanka, ondan sonra kendi sandığına koy. Ha bu arada sağ mı sol mu? Sen misafirsin, sen seç. Hepsi aynı zaten, manzarası da aynı. Güneş de aynı yerden bakıyor.
İki tarafı da ben seçiyorum o zaman.
Duvarı kaldırayım da yap o zaman. <laughs> Hey Allah'ım ya.
<chuckles> Yok yok soldayım. Soldayım soldayım.
Solda mısın? İyi tamam. Aha, senin solun mu benim solum mu?
Benim solum.
Senin solun. Ha tamam peki. O zaman bu taraf oluyor. Neyse tamamdır. Gobu 10 dakika süremiz var. Ben genelde çok hızlı ve çok dakik bir insan olduğum için şimdi bloklarımızı hemencecik seçelim. Ondan sonra da istediğimiz gibi evimizi yaparız. Şimdi ben şöyle bir evimde ne kullanayım? Ben evimi birazcık tahta desenli yapmak istiyorum. Böyle bir tanecik de odun atayım yere. Şöyle odunumuzu da yollayalım. Çit de koymak istiyorum. 3 oldu. Başka başka başka. Şunu da kullanalım. Bir de neydi? Basamak mıydı o? Aynen basamak. Bir de bunu kullanacağım. Gobu ben sandığa şöyle koydum. Buradaki fiyatlandırmalar sana ait. Ben de senin şeylerini fiyatlandırıyorum. Şöyle ama bak fiyatlandırmalara bakmak yok, tamam mı?
Fiyatlandırıyorum hemen. Kabul.
Söz mü?
Söz.
Tamam.
Vallahi söz. Bakmayacağım asla.
Sözse çok iyi. Tamam anlaştık. Şöyle iyi ya, fena dağılım yapmadık bence. Gayet de güzel oldu hepsi. 10 numara 5 yıldız oldular. Tamam. Hatta Gobu bak şimdi. Senle ikimiz birbirimize güven aşılayamadığımız için şöyle bir şey yapıyoruz. Burayı direkt katman kayasından oda haline getiriyoruz. Benim aynı şekilde ben de buradan kırıyorum. Kırıyorum diyorum, pardon, kapatıyorum. Bak gördüğün gibi ne sen açabiliyorsun ne ben. Bunu kapışmanın sonunda açacağız, anlaştık mı? Olay tamamen burada bitiyor.
Ortasını açarsam ya bunu kırarsam?
Aa bir dakika. Benim kırmam lazım. Niye biliyor musun? Çünkü ben gidip içindeki şeylerden kopyalamadım. Dur ben hemen şunları kopyalayayım. Bunlardan hop tamam aldım.
Fiyatlara bakma be. Fiyatlara bakma be.
Vallahi fiyatlara bakmadım. Bak hatta bildirim falan geldi. Elime kırık taşları falan aldım.
Anlaştık o zaman.
Oğlum zaten baksam ne olur? Baksam arkadaşlar çakar mevzuyu. Ben hiçbir şey yapmadım. Eşyalar elindeyse yavaştan başlayalım hadi.
Eşyalar elimde. Hazırım.
Hadi hadi hazırsan başla aslan parça. Hadi bakayım nasıl yapıyormuşum bir izleyeyim.
Özel bir tane şöyle bak. Beyaz ya ortalık. Hemen serisinden bak.
Bu arada zemini değiştirebilirsin. Yani elinde tahta ve altın olsun. Word'e de tekle. İstediğin gibi kullanabilirsin. Ben hatta...
Ben Word Edit kullanmayı bilmiyorum ki.
Ciddi misin?
Vallahi bilmiyorum.
Boş ver zaten, çok da önemli bir şey değil bence. Şimdilik şuradan bir alanı seçelim. Gobu istersen zeminini falan değiştiririm.
Zemini değiştirmeye gerek yok ya. Böyle şekilli şukullu bir ev yapmak istiyorum ben.
Ha.
Hızlısından böyle.
Peki. Yalnız güzel oldu ha benimki Gobu. Bir zemine baksana.
Vallahi benimki de güzel oldu ya.
Lan daha ne yaptın da yukarıdan bakıyorum zaten.
Zemini.
Zemine bak zemine.
Senin zeminin kötü olmuş ya.
Bu daha güzel olur o zaman, dur şöyle.
Vallahi.
Hop tamam aynen. Birazcık da yayılır bu birazdan. Kakıcıklar olur etrafta. Güzel. Sevdim. Şimdi ben şöyle zaman kaybetmeden şöyle kendime mis gibi bir tane alan yapmak istiyorum.
Ya.
Şöyle şuradan hemen hop tamamdır. Şuraya kadar çekeriz ya. Şöyle set wood. Ana yazamadık neden? Niye? Aa olaya bak. Şimdi şuradan hemencecik komutlarımızı da açtık. Tekrardan bakalım neymiş? Oak plankmiş. Ulan ondan dolayı olmuyormuş. Şöyle set oak planks. Tamam.
Ben evi yaraladım bile, haberin olsun.
Evimizin zemini hazır. Benim evin zemini bitti. Hayırdır aslanım.
Ben mis gibi ev yapıyorum bu arada. Mis mis.
Valla benim ev neye benzeyecek bilemedim biliyor musun?
Hani
Kaldım bir. Bir kal geldi yani.
görünce var ya şaşıracaksın böyle.
O kadar mı?
O kadar diyorum sana.
Valla inan ben daha çok diyorum ya. Sen daha çok şaşıracaksın bence ama gene de bilemedim usta. Şöyle bir şey yapacağım. Heh tamam. Evine bakmaya geldim. Nasıl ev? Güzel güzel. Devam et usta.
Nasıl?
Harika.
Böyle kale tarzında.
Gerçekten maşallah var evinin. Ben evi bilerek yan yapıyorum. Sen dik mi yapıyorsun?
Ben dik yapayım dedim ya. Uzatayım biraz dedim.
Vallahi tamamen sana kalmış da gobucum. Yani yenilirsen de ağlama ona göre.
Ben ağlamam da artık sen düşüneceksin orasını be.
Öyle mi?
Öyle öyle.
O kadar da iddialısın yani. Bu özgüven nereden geliyor reis?
Bakalım. Bu özgüven az buçuk yapabiliyorum. O kadar. Başka hiçbir şey yok.
Ha oradan geliyor yani. O da olduğu kadar.
Olduğu kadar olmadığı kadar yapacak bir şey yok.
<laughs> İyi bakalım. İşte bu arada ne diyeceğim sana? Mesela örnek veriyorum 5 tane blok seçtin ya. 6.
Ne?
blok kullanabilirsin ama onun ücretlendirmesi olmaz ona göre. Yani dilediğin gibi takılabilirsin onun haricinde.
Kabul.
Şöyle. Ben evimin çatısını yapana kadar Gobu bitirecekmiş gibi hissediyorum ama bakalım. İnşallah yanılıyorumdur.
Yok be.
Valla belli olmaz.
Hemen bitirmem herhalde.
Ben bir tık o konularda yavaşım çünkü. Şöyle.
Ben de yavaşım.
Hı, tamam. Güzel oldu he.
Şöyle modern bir ev yapacağım ben.
Hoşuma kaçtı vallahi evim. Hı, şöyle. Önünde bir sıra indirebilir miyim? Aynen indirdim. Cillop gibi oldu. Şöyle. Oh. Var ya böyle build yapmayı seviyorum da. Tek sıkıntısı var. Ben genelde yapı kapışmalarında kaybediyorum Gobu.
Tamam, bu benim hoşuma gider yani.
O senin hoşuna gider. Benim hoşuma gitmez işte. Öyle bir sorun var ortada. Şöyle.
Benim için çok iyi bir şey hatta bu.
Burayı güzel yaptık ya. İyi iyi. Şimdik. Şöyle şurayı da fullleyelim. Senin için harika bir şey olabilir Gobu. Ama benim için hiç değil dostum inan.
Hı. Şimdi ben bu evi biraz yamuk yapmışım.
Biraz mı?
Evet biraz.
Yani hayatımda gördüğüm en güzel çatı olabilir.
En güzel. O zaman ben bozmuyorum hiç.
En güzel çatıydı. Gerçekten en güzel çatıydı. Hatta o kadar güzel ki bence devam etme o çatıya. Heh güzel oldu.
Tamam ya, düzelttim.
Evin harbiden girişi güzel oldu bak. Vallahi keşke benim böyle bir evim olsa.
Gel bak istiyorsan Gobu.
Yok, şu an gelmeyeceğim ama birazdan ben felaket bir şekilde bitirdiğimde geleceğim ve sana hava atacağım ya. Diyeceğim ki ya bak görüyor musun?
O kadar.
Hani benim evim.
O kadar mı ya? Baya baya iddialısın yani.
Tabii canım, o kadar. Evet, baya baya iddialıyım.
Ha. İyi deneme peki. İnşallah kazanırsın Gobu, ne diyeyim.
Cam da kullanıyorum mis gibi.
Kullan be reis. Kullandığın cam olsun. Şuradan çekelim.
Üf.
Güzel güzel. Evim tamamen ahşaptan. Bir çakma evim tamamen kül olabilir ama olsun. Bu riski göze alıyorum. Çünkü Gobu'nun beni trolleyeceğini düşünmüyorum.
O zaman ben çakmağı alıp geliyorum hemen.
Herhalde trollemez.
Hemen çakmağı alıp geliyorum ben.
İyi al gel hadi. Hadi al gel bak evine neler yapıyorum. Ama gerçek hayattaki.
Evin gerçek hayattaki mi?
Hadi bakayım. Ya ne oldu?
Eyvah. Eyvah.
Şimdi şuradan değişik bir ev yapıyorum arkadaşlar. Evimin neye benzediğinin çok bir önemi yok. Çünkü benim ne kadar profesyonel buildçi olduğumu hepiniz biliyorsunuz. Çok da sorgulamanın ve üstelemenin de alemi yok. Kanala yeni gelen arkadaşlarımız da zaten yavaştan benim ne alt olduğumu anlarlar build konusunda. Yani Mimar Sinan'ın eski çırağı derler benim için.
Sen ne diyorsun ya?
Valla ben demiyorum, başkaları diyor.
O
Birazdan görürsün Gobu.
dereceysen benimle niye kapışıyorsun ki?
Sen çok mu iyi gelirsin yani bana? Onu mu demek istiyorsun?
Hayır, ben sana çok hafif gelirim. Daha iyi birisinin olman gerekiyor.
Ha, o zaten canım, o zaten.
Ama bugün birazcık sana
Bugünlük böyle oldu artık be Gobu, ne yapalım? Kurban, ay kurban diyorum pardon.
sana şans vermiş olabilirim.
Ama bak diyorum ki yapı kapışmalarının hiçbirisinde kazanamadım galiba ben. Çünkü bunlarda fiyatlandırma var ya.
Vallahi
Ben istersem aynı bloktan yapayım. Benim şansıma 10 kuruşluk para çıkar falan yani.
evin içini dolduralım mı?
Şöyle dekorasyon yapmak istersen yapabilirsin. O tamamen sana kalmış. Ha şöyle.
Hımm.
Şimdi şuraya da şöyle bir kat daha çıkalım. Evimizde her şey var. Şimdi birazdan evimize baca bile yapacağız. Hatta şuraya şöyle de bir alan çekelim. Bence cillop gibi oldu. Oh.
Hımm.
Güzel güzel.
Ben 10 numara bir şey yaptım.
Tamam. Valla ben de bir şeyler deniyorum ama inşallah adama benziyordur. Buraya ben ne yapmışım? Böyle 3 blok içeriden yapmışım. Böyle 1, 2, 3. Tamam. Sonra bunu ne yapıyorum? Ha böyle tahtalıyorum. Aa niye olmadı?
Ben çok güzel bir şey yaptım bu arada.
Ha şuraya yanlış koymuşuz. Ne yaptın?
Hani diyeceksin ki ya sen neler yapıyorsun?
O kadar.
O kadar.
Bizim bir tane arkadaş vardı Gobu, senin gibi konuşuyordu böyle. Sonra ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Tekme tokat dövdüler.
Neden?
Dövdüler. Bir nedeni yok yani.
Ama bir nedeni olması lazım.
Vallahi usta ben de aynı şeyi demiştim ama ondan sonra dedim ki beni ilgilendirmiyor, yorum yapmayayım, bir de beni döverler. Çok da bulaşmadım. Nasıl boş yapıyorum ama?
Bir şey diyeceğim. Senin evine bakayım mı?
Bak.
Oo, güzel yapmışsın ha.
Evi hiçbir şeye benzemiyor ama olsun. Tek muhabbet şurası.
Ben böyle
Bu ortası değilmiş. Şurayı hemen kırayım. Karizmayı çizdirmeyelim daha fazla.
küçük bir ev yapmaya çalışıyorum böyle. Hani sade kendim takılabileceğim.
Yalnız hayatı yaşayacaksın değil mi?
Tabii tabii. Her zamanki halimiz.
Tek bir sıkıntı var. Benim evin çatısı orantılı değilmiş. Yeni fark ettim. Neyse olsun. Bizim de farkımız bu olsun arkadaşlar. Bakar mısınız? Kimin evinde böyle çatı var? Bir tek benim evimde işte.
Benim çatım güzel oldu ya. Az önce çatıma laf ediyordun ama bu sefer güzel oldu.
Senin çatın güzel mi oldu?
Evet.
İyi var, iyi iyi. Yalnız benim evin harbi kalitesi var ha. Bir tık aydınlatayım da yaratık falan doğmasın. Neyle aydınlatayım? Süt kovası. Yok, süt kovasıyla olmaz. Somon kovası. Somon kovasıyla akvaryum yapacağım buraya.
Akvaryum.
Hı.
Hımm.
Hemen de çal zaten.
Çaldım fikri. Hemen çaldım fikri.
Hemen de çal.
Acıma yok.
Acımazsan acıma lan. Oh şöyle güzel alan yalnız. Dur şuradan da suyumuzu akıtalım. Allah, büyük bir sıkıntı var. Somon in aşağı.
Ne oldu?
Lan lan somon ölüyor.
Neyse. Yanlışlıkla çatıya koydum ya suyu, sıkıntı yok. Buradan somonu ben nasıl doğurtturacağım? Ana. Usta sudan iner misin? Aa arkadaşlar ben bunu nasıl durduracağım? Ha indi. Tamam. Orada şilup şilup geziyor valla. Şimdi şöyle bir su kovamızı indirelim. Aman abicim tadımız kaçmasın. Dur. Şu su böyle inmez. Bu suyu buradan indirelim en iyisi. İçeriden nasıl durduğu önemli. Boş verin yukarıyı. Aynen içeriden daha güzel gözüküyor. Bir tane de somonumuz var aşağıda. Cillop gibi oldu. Şimdi nasıl yaptık biz onu? Şunlara şöyle birer tane tahta koyduk. Sonra üstüne şuradan neresine akıtalım? Aynen öyle. Vallahi mis gibi oldu. Ana bir tane daha somon geldi yukarıya. Yok bu benim aşağıdaki somon mu? Aynen aşağıdakiymiş. Gobu öyle bir akvaryum yaptım ki balıklarım havalanabiliyor. Şimdi ben evimin hatta ortasına bir tane end geçit portalı yapayım. Böyle.
Senin balıklar nasıl uçuyor ya?
Vallahi balıklar güzel uçuyor. Nasıl olduğunu da çok sorma çünkü ben de anlamadım. Ama uçmayı öğrenmiş gelmiş keratalar. Şuna da end gözü koyalım.
Kayıp balık Nemo gibi bir şey mi yaptın sen?
Vallahi kanka ne yaptığıma dair hiçbir fikrim yok. <laughs> Birazdan görürsün işte. Böyle güzel oldu. Şuraya hatta birazcık mor cam falan ekleyeceğim. Böyle hafiften nedir havası. Anlarsınız ya arkadaşlar. Şöyle. Örümcek ağı da koyalım. Şöyle. Oh.
Oh.
Mis gibi oldu.
Koy koy her şeyi koy.
Bir de yatak koyayım. Sonuç olarak evde uyunur yani. Nerede uyuyalım? Akvaryumun yanında uyuyalım. Bir de diğer akvaryumun yanında uyuruz arada. Mis gibi oldu. Havalandırmalı ev. Allah daha ne isteyeyim ki. Şimdi arkadaşlar asıl olaya geçiyoruz.
Ben diyorum İş dizayn yapmayayım ben.
Vallahi tamamen sana kalmış Gobu.
Aslında yapsam da olur.
Ha bu arada şöyle baktım. Son 2 dakikamız falan. Haberin olsun.
Harbi mi?
Aynen.
Eyvah.
Son 2 dakika falan ona göre yani. Sonra ağlama da.
Eyvah. Hemen şöyle ışıklandırayım da ben burayı.
Tamamdır. Işıklandır usta, ışıklandır. Benim evim bitti Gobu. Ben seni bekliyorum.
Benim de birazdan bitecek sanırım.
Evimden ümitliyim. Balıklarım bile zıplıyor be, aslan parçaları.
Sadece bir içine yatak koyacağım birazdan ışıkla beraber.
Tamam. Koy, bekliyorum. Ben de o ara evime bir şeyler mi yapsam acaba? Bakayım şöyle. Evime birazcık da nether altını koyayım. Hani zenginiz ya. Bilirsiniz arkadaşlar, baby dediniz. Şey baby dediniz diyorum ya. Like dediniz para demek. Siz de like attığınız için. Böyle ooo altınları da koyalım. Güzel oldu, güzel. Hatta birazcık da altın bloğu koyalım. Daha jenerik durur. Şöyle.
Şöyle şunları alalım.
Allah evimizin dışına bile altın taştı.
Yatağımızın başına şöyle.
Buraya da yok artık.
Ben bir botanik bahçesi kuruyorum buraya.
Adam botanik bahçesi kuruyor ya.
Evet.
Şöyle. Niye böyle oldu ama? Ha tamam. Ama bunu beybi beğenmedi. Neden böyle oldu bu? Buradan yaparım o zaman.
Ne oldu ya?
Kanka raylardan kendime aksiyon çıkartmaya çalışıyorum da olmadı bir türlü. Aha böyle. Heh tamam yaptım. Gayet iyi oldu. Başka başka başka. Şuraya bir tane meşale koyalım. Ruh meşalesinden. Maviler güzel gözüküyor. Böyle. Okey ya. Hatta buralara full meşale koyalım. Loş ortam olsun arkadaşlar geceleri.
Bunu da şöyle sarkıttık mı?
Böyle fullledik. Hadi Gobu hadi.
Hazırladım ya. Bitti bitiyor bitti bitiyor.
Sanki rezidans yapıyor ya Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar Gobu'yu bekleyelim mi? Bence beklemeyelim. Ne dersiniz? Bence finito'yu verelim.
O zaman geldim.
Tamam hadi gel bakayım.
Bitti.
Tamam bitti mi? Benimki de bitti.
Evet, ilk seninkine mi bakalım?
Vallahi istersen gel hadi, sen öyle istedin gel öyle olsun. Gel bakayım.
Çatıda uçuyor balık burada gördüm de.
Şimdi o kendi habitatı.
Bak bak.
Kendi habitatı, bir tane onun kardeşi karşıda var. Bu Hatçe, bu da Tutçe. Anladın mı espri?
Tutçe mi?
Ha bu Tutçe, o Hatçe. Çok sorgulama yani, balık ismi Gobu. Boş ver gel.
Yunus gibi zıplıyorlar ama ha.
Ha, onlara ben eğitim verdim. Bak bak görüyor musun?
Bir şey diyeceğim.
Buraya geliyor arada.
Bu ray sistemi çalışıyor mu? Çalışıyorsa puanım çok yüksek olacak.
Vallahi dene. Çalışıyorum çalışmıyorum. Bin bakayım. Dur ittireyim. Lan kafa sıkıştı.
He.
Gobu iyi misin?
Ben A!
İyi misin?
Sıkıştım. Beni kurtarır mısın?
İyi misin?
Ne olur beni kurtar, beni kurtar.
Gobu shift'e basmayı dene.
Deneyeyim. Ha çıktım.
Tamam oluyormuş.
<laughs> Tamam.
Tamam, benim vagon kaldı orada. Olsun olsun, iyi. En azından yağmurdan sudan falan korunur. Gobu, şimdi benim ev böyle.
Ne?
Fiyatlandırmalara en son bakıyoruz, tamam mı?
Peki bu portal niye tam değil?
Kanka bu portal evin süsü. Şimdi seninkine geçelim.
He.
İster misin? Benim ev bitti.
Tabii isterim.
Hadi gel bakalım.
Hızlıdan hızlı.
Hadi geç önden, evi tarif et bana hadi. Hadi bakayım neler oluyor.
Hadi. Hadi gel.
Gel, geldim.
Şey.
Gobu gerçekten harika bir ev yapmışsın. Mükemmel ötesi. Yani ne denir bilmiyorum. Yani hayatımda gördüğüm en güzel ev olabilir Gobu. Ne düşünüyorsun?
Benim sandık, benim eşyalar, evim.
Senin sandık burada. Al bak sandıklara bak.
Yatağım kalmış.
Yatağın mı kalmış? Ha, çok üzüldüm ya Gobu. Gobu?
Ya benim evim nerede ya? Ben ev yaptım ama.
Ev ya. Ben de böyle bir şeyler hatırlıyorum da kırmışsın herhalde be Gobu, ben evin içini yaparken.
Balık var burada. Balık koyalım.
Ana benim balık Hatçı öldü.
Ben
Tutça yaşıyor mu?
yaşatalım, yaşatalım.
Aa, Tutça yaşıyor. Tutça iyi misin? Bak Tutça burada. Tipe bak.
Benim eve ne oldu benim eve? Benim eve ne oldu?
Vallahi ben hiçbir şey yapmadım.
Ben buraya mis gibi çok güzel ev yapmıştım.
Bir dakika dur, senin fiyatlandırmalara bakalım.
Uğraşıyordum da.
Senin şimdi açık yeşil beton 10 kuruşmuş Gobu. Kaç tane var burada? Gobu burada yani 100 lira bile çıkmaz be Gobu.
Ya bir 5 lira çıksa yeter, ben kafiyim.
5 lira tam 5 lira çıkar. Gel bir de benim evin fiyatlandırmasına bakalım. Şöyle aç bakalım Gobu neler koymuş.
Eyvah eyvah.
Gobu çitlere 1000 lira vermiş sağ olsun. Gobu şov yapmış.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Saymaya gerek var mı bilmiyorum. Gerçekten saymaya gerek var mı bilmiyorum. Gobu bu arada yani harbiden ayıp ettin ha.
22 tane çit var.
Adama video getirdik ev yapsın diye, adam ev yapmamış.
Ya evim kayboldu, evim uçmuş. Uçan ev yapmışım. Nerede?
Vallahi bilmiyorum. Ev uçtuysa uç bak bakayım. Güneşe doğru git. Böyle git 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 git. Kaptır, oralarda bir yerlerdedir ev. Git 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 git.
Ev yok burada.
Arkadaşlar Gobu da güneşe doğru gittiğine göre bugünlük de artık bizden bu kadar olsa o zaman başkalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.